Nefsi arzuları terk etmeli. Ey evladım! Nefsani heva ve heveslerini bırak. Sen şu topluluğun ayakları altında yer, elleri arasında toprak ol. Hak Azze ve Celle
يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي.
Ölüden diri, diriden ölü çıkarır. Rum on dokuz. Nitekim Allah Celle Celaluhu küfürle manen ölü olan anne babasından İbrahim aleyhisselam'ı çıkardı. Zira mümin diri, kafir ölü, muvahhid diri, müşrik ise ölüdür. Bundan dolayıdır ki Allah Celle Celaluhu bazı kelamında mahlukatımdan ölenlerin ilki iblistir buyurmuştur. Yani bana asi oldu, isyankarlığı sebebiyle öldü demektir. Bu ahir zamandır. Nifak çarşısı ve yalan çarşısı açılmıştır.